Sen bu ilişkiyle, seyirciyle cıvık ilişkin beni çok rahatsız ediyor artık ya. Ne oluyor ya? Ne öpeceğim tanımadığım adamı ya. Kafaya selam verdik işte.
Coni Land'e hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Oho!
Buyurun efendim.
Johnny Bey hoş geldin. Nasıl tutacağımı bilemedim. <laughs> Amına koyayım.
Çok kötü verdim. Çok kötü verdim.
Johnny Bey nasılsınız? Hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk. Ne haber Johnny?
İyi Johnny, sen nasılsın?
İyi ya.
Elim yandı Johnny.
Mahmut Kafe sponsorluğunda kahvelerimizi yudumluyoruz.
Harika bir kahve. Yani
Harika. İçtiğin en iyi kahve ne? Sen çok gezmiş bir adamsın.
ben çok gezdim. Viyana'da kahvenin tadı başka.
Portekiz'de iyi miydi?
Portekizler hiçbir şey yapamıyor ya.
Portekiz'de balıkları çok sevmiştin sanki.
Balıkları çok sevmedim.
Yılan balığı yediğinden bahsediyordum.
Balıkların ben Portekiz'de çok şey yedim.
<laughs>
<laughs> Ama <laughs>
Ne zaman özel bölüm geliyor? Coimbra özel.
Coimbra özel bölüm Coimbra'da gelir.
Şaka.
Net.
Şakala.
Net.
Şaka madde.
Şakasız.
Benim vize derdimi çöz, ben sana 100 yıllık acını...
<laughs> 2026 Mayıs ayında Coimbra özel bölümü gelecek. Ben Coimbra o kadar. Bir de işte bu set.
<laughs> Anladım. Gidiyorsun.
Ben böyle Coimbra'nın en sevdiğim noktalarından bir tanesi duracağım ve anlatacağım.
Okey.
Ama böyle çok artık her şeyimi anlatacağım yani.
<laughs> Final bölümü yani.
<laughs> Tabii. <laughs> Final kapattığımız gittiğimiz.
Anladım. Çünkü kapatıp gitmemiz lazım yani. Peşimize insanlar takılabilir.
<laughs> Abi Viyana'nın kahvesi güzeldi hakikaten, şakasız. Çok iyiydi.
Güzel.
Ama Viyana'nın kahvesi iyiymiş zaten yani, ünlü de bir şeymiş. Viyana'ya kahveyi Türkler götürüyor bu arada. Yazın bunları. Güzel bilgiler.
Bu kanalda her şey var.
Her şey var. Tarih, bilim, sanat, oyun, meteoroloji.
Her şey var. Meteoroloji. Meteoroloji hiç yağmur yağmıyor. Sonbahar geldi.
Ben bu arada Kocaeli'de geçirdiğim zamanların hepsi yağmurlu geçiyor. Kocaeli küçük bir Londra simülasyonu gibi. Yani Londra'ya gidecek birisine...
Bence o kadar çok fabrika var ve o kadar çok atık atıyor ki asit yağmurunu yağmur sandığınızı düşünüyorum.
<laughs> Ya benim vücuduma delikler ve lekeler oluşmaya başladı.
Arkadaşlar bu çocuk beyaz değil zenciydi. Göz rengi falan açıldı İzmit'e taşındığından beri.
Açıldı. Yani gözüme nasıl yağmur geldi onu da bilmiyorum ama belki de
İçtiğim sudan olabilir mi?
Afgan adamdan önce benim üzerimde uranyum denemiştik.
Belki de o.
Buradan bölüm 2'ye selam olsun.
Bölüm 2.
Yeni setlerle beraber. Yeni setler demişken aklıma şöyle bir şey geldi. Abi geçen gün bir tane haber okudum. Bence komik. DJI drone'ların geldiği nokta bence çok şaşırtıcı. Bir çoban
DJI.
DJI marka drone'uyla koyun sürüsünü gütmeye başlamış doğuda, Güneydoğu bölgemizde. Bana şey acayip geldi. Bu çobanlar eskiden ülkemize çok katkılı adamlardı. Yani ÖSYM'de birincilik falan alıyorlardı. Şu anda tek <laughs>
Bu ülkenin acilen tekrar çobanların birinci olduğu devrine dönmesi lazım.
kesinlikle dönmesi lazım. Çünkü bu ülkenin birincileri kim olacak şu anda? Ne yani, Uğur Dershanesi 12A sınıfı mı?
Bilmiyorum.
Kabul edemem ben onu yani.
Kabul etmiyorum.
Abi ben
Doğu Anadolu'dan çıkma bir çoban istiyorum.
kesinlikle öyle bir şey istiyorum. Çünkü herkes aa falan oluyor. Ve yani bitmeyen bir şaka gibi. Evergreen bir şaka gibi. Kenan Evren şakasına örnek verebiliriz.
Coni, onun dışında şundan bahsetmek isterim.
Şöyle bir dakika, ben konuya geri döneceğim. Ben bunu şu an çoban maaşlarından haberim var mı?
Pardon. Çobanlar maaş mı alıyor?
Şu an insanlar çoban bulamıyor.
Çobanlar herkes kendi hayvanını güdüyor gibi. Ben köy dünyasına çok uzağım.
Abi yok öyle değil, bak şöyle düşün. Atıyorum 200 küçük başlık bir sürüm var. Ve güdülmesi lazım.
Tamam. Peki.
Ama bu iş şöyle oluyor. Sabah 4'te kalkacaksın, hayvanları çıkaracaksın, ahırı temizleyeceksin. Sonra otluğa götüreceksin, otlatacaksın. Akşam hava kararmadan geri ahıra kapatacaksın ve hayvanlara... Yani 24 saatlik bir iş bu. Anladın mı?
Bitmiyor yani bu iş.
Ya bitmiyor. Ve şu an çok fazla çoban bulunmuyor ve insanlar şöyle ilanlar veriyor. İşte 100 bin lira maaş, sigortası benden, işte bilmem kaç gigabayt internet paketi.
Oha.
Çünkü yani adam ne yapacak bütün gün?
Tabii sıkılacak.
Ve o yüzden ben bu drone işini desteklemiyorum.
Yan hakları da var yani çobanların.
İstihdamı bozar. Yani dronlarla bu iş olmasın.
<laughs>
Ben bazı yerlerde otomasyonun hayatımıza girmesini istemiyorum yani. Bu kadar robot. Şeyi görüyor musun? Bu Çinliler çok yapıyor. Dayak atıyorlar bir robota, robot düşmüyor falan.
Evet.
Çok korkunç. iRobot izlediysen Will Smith'in oynadığı iRobot muydu?
iRobot. Hiç bilemedim ki.
Will Smith oynuyor, oğlunu kurtarmıyor, Will Smith'i kurtarıyor diye her şeyini kaybetmiş adam.
Ha evet.
Tamam. O mesela öyle bir evrene geçeceğiz diye çok korkuyorum.
<laughs>
Ben onu görmek istemiyorum. Çocuğum, torunum görsün, ben istemiyorum.
Ben de çok istemem. Ben de çok istemem.
Ben robottan dayak yerim çünkü.
Bence herkes yer zaten robottan. Robot öyle bir şey ya.
Dıbıt.
<laughs> Neyse.
<laughs> Adem Bono hariç bence.
Adem Bona bambaşka bir insan. Adem Bona bin robot Adem Bona muhtemelen Adem Bona alır.
Kesinlikle katılıyorum.
Özellikle blok koyarsa. Abi şöyle bir şey olmuş. Yağmur doğasına gidilmiş. Edirne'de bir köyde.
Türkiye'de yağmur duası ediliyor mu?
Ediliyor abi. Ben şunu anlamadım. Haberin gerçekliğini sorgulamanızı isterim. Neden <laughs> yağmur doğası Edirne'de ediliyor? Yani Edirne su almayan bir yer mi? Hayır. Edirne'de gayet yağmur...
Ama ya şu yo katılmıyorum.
Marmara bölgesi abi.
Edirne böyle şey bir yer değil ki. Rize, Trabzon gibi bir yer değil yani.
Ama iyi de kuraklık yaşayacak bir yer mi?
Yo, Trakya çok kurak bir yer.
Öyle mi?
Tabii canım.
Senin atalarından %2'si falan Trakyalı. Sayılır.
Dedem yazlık için Tekirdağ taşındı. Eğer <laughs> ya evet, Trakyalılık var bende.
Bu sayılır. Oralı oldu işte yani. <laughs> İkametgah orada mıydı?
Orada, oyu orada verdi.
Tamam bitti abi, o kadar işte.
O yüzden de dedem Trakyalı arkadaşlar.
Trakyalı.
Dedeme selam olsun. Şeyi söyleyeceğim. Yağmış mı yağmur?
Abi onu bilmiyorum, o kadar detayı bilmiyorum ama köylülerden bir tanesi şemsiyeyle gitmiş.
O kadar inanıyor yani.
Mı yoksa güneşten mi?
Şaman var mı?
Yoksa güneşten mi?
Edirne'de şaman var mı?
<laughs> Yok bilmiyorum.
Şamanların süper güçleri olduğunu düşünüyor musun?
Şamanların süper güçleri olduğunu düşünüyorum. Şamanlar bugünün drug dealer'ları gibi bir şey değil mi? <laughs>
Hayır canım, şamanlar önde gelen insanlar ve toplumların problemlerini ettikleri dans ve dualarla
Ya bölüyorum bir dakika. Şu an çok anlık bir reaksiyon vermek istiyorum.
pardon, şu an
Abi düğün komedi diyorsun.
Düğün komunda karavan var.
<laughs> Yani düğün konvoyu bana çok acayip geliyor ya.
O
Genel olarak hani bir sürü arabanın...
abi bu arada çok yakın tarihte düğün konvoyu yaptık. Çok kısa bir konvoydu.
Evet ben de çok yapıyorum.
8-9 arabalık.
Tamam.
Çok zorlandım takip etmekte.
Abi onu takip etmek zor.
Şehir merkezinde çok kötü oldum yani.
Küçük yerlerde konvoy yapmak çok zor. Büyük yerlerde daha kolay, uzun yollarda daha kolay ama bir de şöyle daha kalabalık arabayken daha kolay konvoy takip ediliyor ama sorum tekrar şu. Neden konvoy yapıyoruz?
Abi aleme duyurma. Yani hani duymayan kalmasın ama şöyle bir şey var.
<laughs> Tüm İstanbul bilsin mi yani?
25 tane araba korna basınca ben mesela kim evlendi?
Hiçbir fikrim yok.
Bilmiyorum, hemen çabuk bana Instagram'ı açın gibi bir şey yani.
Hiçbir fikrim yok evet yani.
Hayırlı olsun. Allah mesut etsin.
Bir de bu adet nasıl ortaya çıktı onu da çok merak ediyorum. Dünyanın başka bir yerinde yok çünkü.
Abi şöyle düşün mesela bak şöyle bir evren hayal et. Köydesin, kasabadasın. Amerika'da olalım. Atların var, kasabandasın. Taktın kovboy şapkanı, aldın yanına gelini.
<laughs> Texas'tayım.
Ata bindin, ata bindin, diye gidiyorsun.
Ya da atı mı? <laughs> Öyle bir şey mi sürekli?
Ya atı şaha kaldırabilirsin, ata bir tekme atarsın, bir tane hareket yaparsın, bir silah atarsın.
<laughs> Evet.
Mesela bir kovboyun ateş ederek yürümesi ve çetesiyle beraber mesela işte Şerif Joe evlenmiş Margaret'la.
Çok havalı. Wow man.
Wow, anladın mı? Şapkanı fırlatıyorsun falan mesela. Yani düşün.
İyi ha.
Çok havalı.
Bayağı havalı.
Türkiye'de öküz arabasıyla yapabiliyorlar bunu. Yani o da
<laughs> At arabasından yeterince ses çıkartan bir alet ama.
tabii at arabası çıkarır.
Yani.
Yani bu güzel adetler bunlar.
Peki devam edelim diyorsun yani.
Yani şu an çok keyif vermiyor. Bunun ben geliştirilmesi mesela dronlarla.
<laughs> Bir sürü drone.
Drone illa bir işe yarayacak. Mesela drone'un arkasına bir de bayrak asacaksın. İşte Ayşe ile Mehmet.
Evleniyor.
Ayşe Mehmet, bir de hologram çakacaksın.
Takip edecek abi.
Arkadan level C5 çalacak.
Takip. Label C5.
Ne level?
Label C5.
Level değil mi?
Label.
Love.
Etiket olan.
He.
Evet.
Selam olsun.
Selam olsun Label C5'e. Label C5 için şunu söylemek isterim. Label C5 büyük bir sanatçıymış. Ben de bu adamdan öğrendim.
Arkadaşlar şimdi şapkanızı, gözlüğünüzü, her şeyinizi bir kenara bırakın. Beni iyi dinleyin. Biliyorum ki bizim kanalımızın bütün izleyicileri Level C5'i yakışıklı güvenlik konserleri ve o popülariteye sahip bir adam sanıyor.
Denk. Ben öyle zannediyordum en azından. Çok denk sanıyordum yani.
Şimdi Level C5 hayranı değilim ama şu noktada saygı duymam lazım. Ben bundan 10 yıl önce, ben burada şunu söyleyeyim. Ben çok büyük bir Pitbull hayranıyım.
Ben de keza öyleyim. Ben korona döneminde saçlarımı sıfıra vurdum ve sürekli böyle pitbull gibi danslar ediyordum.
I know you want me falan söylüyorduk birbirimize ve şunu demek istiyorum.
Evet.
Ben o zaman da arkadaşıma söylüyordum. Yani bu şarkılar çok manasız. Hiçbir şey ifade etmiyor. Niye bunun Türk versiyonu yok diyordum. Hep de o adamı abi diğer
Manasız derken şöyle lirikleri bir şey ifade etmiyor. Yani sözleri bir hikaye anlatmıyor.
bir hikaye anlatmıyor.
Yani baştan sona bir aşk acısı, baştan sona bir dostluk, sevinci öyle bir şey yok.
Aynen öyle. Hayır, hayır. Bir şeyden bahsetmiyor yani. Sadece çıstak çıstak çok oynak bir şarkı.
Her bir satır kendi içinde mantıklı, evet.
<coughs> Ve sonra dedim ki Türkiye'de kim var bunun örneği? Abi dedim Diğer Pala.
Kimse yok.
Ha, Diğer Pala var.
Evet, bir de kel. Bir de öyle bir şey de var yani.
Pompolamasyon, o benim misyon, kel, Pitbull'a benziyor falan. Ben dedim bu adam büyüyecek, bürüyecek, coşacak, koşacak dedim, olmadı.
Olmadı.
Herhalde şarkıdaki lirikalite bazı şeyler rahatsız etti insanları ve büyüyemedi.
Abi Diğer Pala çok uzun bir hikaye anlatıyor. Ya baştan sona
İşte galiba orada problem vardı. Abi ben sana şunu söyleyeceğim. Lvbel C5 Türk Edition Mr. Worldwide'dır.
Türkiye Edition Mr. Worldwide olduğuna katılıyorum. Çünkü o Akto diye bir beatmaker'ı var onun sanırım. Çünkü Akto diye giriyor şarkıları.
Nasıldı? Akto başla bakayım mı diyor. Ne diyor bir şey diyor sanki.
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Öyle, Akto gir bakalım öyle bir şey diyor sanki.
Hadi bakalım gari. <laughs> Ata Demirer Level C5 versiyon. Abi Akto herhalde çok başarılı çünkü beatleri çok iyi. Yani hiç dili anlamana gerek yok. Ne dediğini söyle bilmeye de gerek yok.
Ben şimdi bak ben şu an sana asla şeyi söylemeyeceğim.
Dans edersin bir şekilde.
Şarkıları iyi demeyeceğim. Beat'i çok iyi. Ben hiçbir şey demeyeceğim. Ben sana şunu söyleyeceğim. Geçen gün isteyenler izleyebilir. Orkun Işıtmak'ın yalan testi videosuna falan bir şeye katıldı. Orada abi Orkun'a bir bölüm yerde şeyini veriyor.
Orkun'a selam olsun.
Orkun Işıtmak selam olsun. Orada bir bölümde telefonunu veriyor. Abi adamın son 28 günlük izlenmesi 830 milyon.
830 milyon.
Ve bir istatistik daha veriyorum.
Abi
Adamın son 28 günde izleyen bireysel aboneler, yani izleyen kişi sayısı 65 milyon.
65 milyon farklı farklı insan dinlemiş bu adamı yani.
Hani yani Türkiye'de 65 milyon account olmadığını eminim YouTube'da. Ve bot bastı desen YouTube yani bot basamazsın falan.
Eminim yoktur. Abi 65 milyonluk bir bot olduğunu düşünmüyorum ya.
Ha şunu söyleyeyim, son 28 günün müzik dünyasındaki en ünlü ismi falan olabilir bu. Hani Sabrina Carpenter'ları falan çıkardığın zaman.
Abi Türkiye'den çıkmış en büyük, yani dijital platformlar sonrası çıkmış en büyük sanatçı muhtemelen odur.
Abi istatistiği var.
Sanatçı soru işareti ama
Ya tartışın abi, sabaha kadar tartışın. Ben bunu şunu söylemek istiyorum.
bu adam popüler olduğu konusu su getirmez bir gerçek yani.
Abi bu adamın popülaritesi, bak bu adamın popülaritesi öyle bizim şu an anlamıyormuşuz. Ben onu anlamadığımı orada fark ettim yani.
<laughs> Evet, bu adamın ne kadar büyüdüğünü anlamıyormuşuz.
Ben sonra dedim ki Johnny'ye, abi dedim bizim pitbull'umuz Level C5 dedim. Johnny tabii sinirlendi, bana küfretti 7 dakika aralıksız.
Evet.
Dedim abi sakin ol. Bunu anlatınca ikna ettim. Ben bu bilgiyi vermek istedim. Asla bir şey demeye çalışmıyorum.
Ama takdir edilmesi gereken, bana buradan takdirlerimizi ve teşekkürlerimizi iletiyoruz. En azından globalde Tarkan'dan sonra ikinci sanatçımız olması için, o olabileceği için umarım olur.
Yağmur mu yağıyor?
Yağmur yağmıyor, Bakırköy Belediyesi ışıklarımızı kapatmaya <laughs> başladı.
Edirne'deki Eyvah, kesintili şeyimiz. Bize 10 dakikalık izin vermişlerdi. Biz biraz geçtik. Edirne'deki yağmur ne oldu?
Edirne'deki yağmur şöyle, şaman demiştik en son abi. Şamanlar, bak şunu herkes atlıyor abi. Şamanlar bazı bitkilere karıştırarak çay yapıp ateş başında insanlara o çaydan verip herkesi kafa yapıyorlar.
Ya kardeşim Hasan neydi? Haşhaşioğlu mu? Ne bu çocuğu adam ne? O ne?
Hasan Sabah.
Hasan Sabbah mı bu şamanlar yani?
Abi
Hasan Sabbah şaman mıdır o zaman?
<laughs> hayır, Hasan Sabbah şaman değil. Bak ama sadece şöyle. Hasan Sabbah adamları kendi asasini yapmaya çalışıyor ya.
Sen çok yanlış biliyorsun.
Lütfen söyle, dinliyorum.
Şamanların özel güçleri var, süper power'ları var <laughs> ve bunun karşılığında bir şeylerini kaybediyorlar.
Mesela göz.
Mesela şöyle, mesela oturan boğa ya adı.
Evet.
Çünkü hareket edemiyor. O süper gücü karşılığında, şimdi mesela ben seni şaman kutsayacağım.
Ha, felçli.
Ben çünkü bunun teknik eğitimini aldım.
Dinliyorum.
Bir gittiğim beyaz yaka fabrikada buna özel eğitim aldım. Sen şimdi bana, şimdi şöyle ilerliyor süreç.
Şaman kursu 100.000.
Ben şu an o adamım.
Şaman adam mısın?
Hayır, ben sana süper gücü verecek adamım.
Eğitim adam.
Tamam, beni çağırıyorsun, belli bir ücret artı sonraki yağmurlardan prim alarak sana hizmet sağlıyorum.
Ha okey tamam. Artı Holosko.
Yani ektiğin biçtiğin şeyden para alacağım. Şimdi sen bana istediğin süper gücü söylüyorsun. Ben sana şaman olup olamayacağını söyleyeceğim.
Ben görünmez olmak isterdim.
Görünmez olmak için sana mesela şamanlıkta şöyle ilerler. Evet, görünmez olabilirsin ama her görünmez olduğunda işte 10.000 volt elektrik akacak vücuduna ama ölmeyeceksin. 10.000 volt elektrik yiyeceksin her seferinde.
Anladım. Reddediyorum. Ya istemem böyle bir şey.
İstemiyorsun.
Evet, bunu istemiyorum.
Ama şu an mesela şaman olamadın. Başka bir şey söyle.
<laughs> Ha tamam. Çok kuvvetli olmak isterdim. Hulk gibi.
Çok kuvvetli olacaksın ama hiç sıçamayacaksın. Ama ölmeyeceksin de.
<laughs> Ha ama kakam gelecek.
Sıçmadan hayatın boyunca birikecek içinde. Belki 5 ton bir adam olacaksın.
<laughs> Oha çok zormuş lan.
O zaman gerçekten oturan boğa dönüşeceksin.
<laughs> Gerçekten.
Ya şamanlık böyle zor bir şey arkadaşlar. Şamanlığı küçümsemeyin yani.
Şamanları küçümsemeye ama tamam kabul etmiyorum. Bunu da kabul etmiyorum.
Yine şaman olamadın o zaman.
Yok evet.
O zaman başka bir şey söyle.
O zaman ne olmak isterdim? Ne yapmak isterdim? Uçmak isterdim abi.
Uçmak istiyorsan da götüne jet motoru monte ediliyor. Bu jet motoru da sen benzin içerek çalıştırabiliyorsun.
Tamam.
Benzin içtiğin için zehirlenmiyorsun ama jet motoru çalışacak kadar benzin içiyorsun.
Bayağı bir benzin içiyor ama peki jet motorunun boyutları ne ve götümden monte edebiliyor muyum?
Ya
Yani takılır çıkarabilir miyim mekanizmamı?
çıkmıyor abi.
Boyutu nedir abi?
Boyutu senin sen kadar bir şey.
Ya ben böyle durduğum zaman bir ben kadar da burada kıçımda mı var yani?
Uçak türbün, uçak motoru gibi düşün.
Oha!
Tabii tabii.
Yok onu da kabul etmiyorum o zaman.
Ama uçacaksın.
Anladım ama başka bir süper güç söyleyeyim.
Ben yine şaman olamadım. Gördünüz bak 3 soruda hala şaman olamadım. Normalde devlet şamanlık sınavını atadığında biz 2 soru soruyoruz normalde. Ben şu an burada yani deneme.
Ben şu an demonstre ediyoruz.
Aynen yani şu an ben anlayın diye söylüyorum şamanlığı.
Çok hızlı koşmak isterdim. İnanılmaz hızlı koşmak isterdim.
Çok hızlı koşacaksın, flash gibi koşacaksın ama yaşlanacaksın.
Flash gibi. Koştukça mı?
Mesela atıyorum 10 saniye, 1 saatte gitmen yeri 10 saniyede gittiysen çarpı 100x yaşlanacaksın.
Oo.
Atıyorum koştun buradan Beylikdüzü'ne koştun.
Peki ya şey pek şöyle. Buradan belki sonra ölüyor muyum yani?
Ölmüyorsun, yaşlanmaya devam ediyorsun. Hindistan'daki şeyi izledin mi? 300 yaşında adam aynı öyle kafa oluyor.
<laughs> Evet.
Ama çok hızlısın abi. Koştukça <laughs>
Buruş buruş ama koşuyor. <laughs> Peki mesela yaşlılığın etkileri de mesela tansiyonum var, şekerim var falan.
asla tabii hepsi var. Ölmüyorsun. Bak asla immortal gibi bir şey oluyorsun.
<laughs> Ya şöyle şu an çok sağlıklı kanlı canlıyım.
Bak ne zaman ölüyorsun biliyor musun? Ne zaman ölüyorsun biliyor musun?
<laughs> Ne zaman koşmayı bırakınca.
Toz toprağa dönüşeceksin. Yok, toz toprağa dönüşüyorsun artık.
Allah.
Ha, kemikler un ufak oluyor falan yani.
Ha o kadar artık yani. Ha şimdi şöyle ben şu an çok kanlı canlı genç diri bir adamım. Buradan Beylikdüzü'ne gittim.
Şimdi bak Beylikdüzü'ne buradan bu saatte bir dakika, bu saatte bir dakika.
Abi tansiyon var, şeker.
Bu trafik var. Kaç saatte gideceksin? 3,5 saatte gideceksin.
<coughs>
Sen 10 dakikada gittin. 10 dakika yap. 10 dakika bölü 3,5 saat kaç yapıyor? 3 kere 6 18. 210 dakika. 10 bölü 21 kat zaman senin için hızlı akmış olacak.
Tamam. Hızlı geçecek.
Aynen.
Bu okey, bu kabul edilebilir bir deal ya.
Tamam, o zaman şaman olabilirsin.
<laughs>
Yani bu neyi gösteriyorsun? Bak çok güçlü bir iraden varsa mesela ben ne dedim demin, götüne jet motoru takarız.
Evet.
Ama benzin içeceksin.
Şimdi atıyorum 10 litre benzin içmen lazım.
Evet.
Ki 10 litre benzin belki seni buradan şuraya götürür.
Bir de masrafı var abi bu işin.
Tabii tabii. Yani aslında şamanın en büyük deal'ı, bu arada tebrik ederim, şaman olabilirsin.
Benzin 50 lira. Teşekkür ederim.
Şu var. İraden varsa mesela o adam o yağmur yağdırmak için neler çekiyorsun haberin yok. Belki basur oldu sırf o yağmur için.
Yok, evet. Ama işte orada bir tane köylü de şemsiyesiyle gelmiş abi.
Hizmet abi. Hizmet.
Şemsiyesiyle gelmiş.
Abi demek ki inanıyor.
Abi bence o adam şemsiye güneşten, yağmur yağacağı için değil, güneşten korunmak içindi.
Saçmalama. Anlattık bu kadar.
Yine başka bir podcastimizin son cümlesi let's agree to disagree olsun.
Ben bu nefret ediyorum bu cümleden.
Biz seninle belki de arkadaş olmamalıyız ya bu kadar.
Ben bu cümleden nefret ediyorum ya arkadaşlar.
Ya bu kadar.
Ya bunu bir de her seferinde İngilizce söylüyor. Hani sanki çok matah bir şeymiş gibi yani.
Abi o cümle İngilizce ama yani. Ne yapayım?
Çok matah bir şeymiş gibi yani.
Şimdi mesela komşu komşunun külüne muhtaçtır, bir yabancı arkadaşımla konuşurken anlatıyorum. Diyorum ki komşu komşunun külüne muhtaçtır, sonra Türkçe, yani onun dilinde tercüme ediyorum.
Ya bak şimdi
Diyorum ki bu bu demek.
ben şimdi sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bütün yanlışlara kapını kapatırsan içeriye doğrular da giremez.
Evet. Abi. Bu sözün üzerine hiçbir şey söyleyemem. Herkes kendine çok iyi baksın.
Arkadaşlar iyi geceler diliyorum.
Bizi izlemekle zamanınızı çok iyi değerlendiriyorsunuz. <laughs> Daha iyi hiçbir şey yapamazsınız bu zamanda. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Sen de öpücük göndersene.
Ama sen bu ilişkiyle, seyirciyle cıvık ilişkin beni çok rahatsız ediyor artık ya.
Ama
Ne oluyor ya? Ne öpeceğim tanımadığım adamı ya. Kafaya selam verdik işte.
<laughs> Bay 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 bay.